Herkese merhaba. Anadolu Üniversitesi Sanat Tarihi Bölümünün söyleşi konusu Covid-19 pandemisi eşiğinde ve sonrasında sanat tarihi başlığı. Tabii öncesinde biraz sanat tarihine değinmemiz gerekebilir. Şöyle ki 19. Yüzyılda Almanya'da ortaya çıkan sanat tarihi, geçmişten günümüze değin gelen tüm uygarlıkların sanatını inceler. İnsanın madde biçim vererek elde ettiği sanat türlerini konu edinir. Mimari, resim, heykel ve süsleme sanatlarının doğuşundan günümüze değin birçok ülke ve toplumda ne şekilde, ne tür yapıtlar vererek oluştuğunu inceler. Sanat tarihi, sanat yapıtlarının ve onları yapan sanatçıların tarzlarını, sanat anlayışlarını belirleyip değerlendirmeyi amaçlayan bir bilim dalıdır. İnsanlık tarihinin ilk zamanlarından başlayarak günümüze kadar her yerde karşımıza çıkan sanat, insanın kendini anlatma yöntemlerinden biri olarak kabul edilmektedir. Sanat tarihçiler mağara resimlerinden başlayarak günümüze kadar gelen her sanat eserini inceler ve birbirleriyle olan ilişkilerini, bağlantılarını, etkilerini yorumlar. Sanat ve kültür ise birbirinden ayrı düşünülemez. Kültür hepimizin bildiği gibi bir toplumun sahip olduğu maddi ve manevi birikimlerin tümü olarak tanımlanır. Yani toplumun uygarlık anlayışı, eğitimi, üretimi, dili ve sanatı hep birlikte kültürü oluşturur. Bu nedenle kültür, sanat tarihinde buluntuların sınıflandırılmasında oldukça yardımcı olan bir unsurdur. Bazen sanat anlayışı kültürleri, bazen de kültürler sanat anlayışını etkilemiştir. Ayrıca sanat ve toplum da yine birbirine çok büyük etki eden iki unsurdur. Sanat, içinde geliştiği ve şekillendiği toplumun aynası olarak da kabul edilir. Toplumun düşünceleri, kuralları, beğenileri sanatı da ciddi şekilde etkiler. Çünkü o sanatı ortaya koyan sanatçı da toplumun bir parçasıdır. Dolayısıyla arkeoloji, sosyoloji, antropoloji, psikoloji, felsefe, tarih, nümizmatik, paleografya, epigrafya, mitoloji ve coğrafya sanat tarihinin yardımcı bilim dallarıdır. Arkeoloji, antropoloji, doğa tarihi ve sanat müzelerinde sergilenen her bir eserin sanat tarihinin konusu olduğu düşünüldüğünde bu kurumların pandemi eşiğinde nasıl bir yol izledikleri bugünkü söyleyişimizin temasını oluşturmaktadır.
Bir süredir daha önce böyle geniş ölçekli tecrübe etmediğimiz Covid-19 adlı bir salgınla tanıklık ediyoruz. Birdenbire ve hızla etrafımızı saran bu virüs bizleri alışkanlıklarımızı yeniden düşünmeye mecbur etti aslında. Sosyal mesafe, kalabalık alanlarda bulunmama, okulların tatil edilmesi, ihtiyaç olmadıkça evde zaman geçirme, bir süre içerisinde müze, tiyatro, konser gibi bizi sosyalleştiren etkinliklerin ertelenmesinin kültürel tüketim alışkanlıklarımızı da yeniden yapılandırdığını söylemek aslında yanlış olmaz. Dünyada ve Türkiye'de birçok müze kapandı bu süreçte. Hatta yurt dışında kapanan müzelerde çalışanlar bir süre ücretsiz izne bile ayrıldı. Tabii bu müzelerin gelirleri başta bilet satışları, kafeterya ya da hediyelik eşya satışından edindikleri kazançlardı. Dolayısıyla nakit sıkıntısı bu müzelere finansal problem yaşattı. Covid-19 salgını ile dünyada müzelerin yaklaşık %90'ı kapanırken farklı birçok ülkede de <clears throat> ünlü müzeler özellikle online olarak kapılarını tüm sanatseverlerin erişimlerine açtı. Şunu da unutmamak lazım tabii ki, bu müzeler zaten dijital platformları, özellikle de sosyal medyayı oldukça aktif kullanan müzelerdi. Dolayısıyla sanal müzeciliği, işte pandemi öncesi geçmiş müzeler hazırlıklı yakalandı diyebiliriz aslında. Dolayısıyla duruma da çabuk adapte oldular. Dünya çapında birçok müze, sanat galerisi, kültür kurumları ve bunun gibi merkezler kültürü de sanallaştırarak sanat ve kültür varlıklarına sanal turlar düzenlediler. Ayrıca seminer olarak Türkçe'ye geçen webinar kavramı da aslında koronavirüs salgınından çok daha önce hayatımıza girmişti. Ancak yaygınlaştığı bu virüsün yaygınlaştığı bu süreçte de aslında yaygınlığının arttığını söyleyebiliriz. Örneğin Koç Üniversitesi Suna İnan Akdeniz Medeniyetleri Araştırma Merkezi 1-3 Haziran ve 15-17 Haziran tarihleri arasında arkeolojik kazılar webinarı düzenledi. Anadolu Üniversitesi Sanat Tarihi mezunları pandemi süresince çevrim içi olmak üzere 3 kez toplandı, buluştu. Evet, şimdi biraz da sanal müze pratiklerine değinelim. Sanal müze ve ya da e-müze 1990'lı yılların başından itibaren teknolojik gelişimin hızıyla birlikte müzelerin iletişim sağlamaya yönelik olarak aslında internet kullanmaya başlamalarıyla ortaya çıkan bir kavramdı. Sanal müze değişik medya olanaklarından yararlanılarak hazırlanmış ziyaretçiyle iletişimin kesintisiz olduğu çeşitli erişim şekillerini karşılamak için aslında ortaya çıktığını söyleyebiliriz. Dolayısıyla alışıldık iletişim yöntemlerinin dışında dünya çapında erişimi olanaklı kılmak amacıyla ve fiziksel anlamda bir mekana ihtiyaç duymayan müze şekilleri olarak tanımlayabiliriz sanal müzeleri. Pandemi sürecinde de çok sayıda kurum dijital projeler aslında geliştirmeye, sanal müze deneyimlerini sunmaya başladı ve devam ediyor da hala. Sergi projelerinin yanı sıra çeşitli konularda konuşmalar, eser tanıtımları, öğrenme etkinlikleri bunların içinde sayabiliriz. Müzelerin dijital projeleri ve sanal müze deneyimleri kültür sanat ile kurduğumuz ilişkiyi çevrim içi sınırlarla tekrar aslında düşünmemize neden oldu. Bu sloganı hatırlayacaksınız. Evdeyken dünyaca ünlü müzeleri gezmeye devam edin sloganı ile İngiltere'de Londra Doğa Tarihi Müzesi, dünyanın en büyük sanat müzelerinden biri olan Fransa'da Louvre Müzesi, İtalya Floransa'da Uffizi Galerisi, Berlin, Almanya, Berlin Bergama Müzesi, Hollanda, Amsterdam'da Van Gogh ve Rijksmuseum, Los Angeles'ta Paul Getty Müzesi pandemi süresince dijital müze turları fırsatını vermişti. Müzeye Gel projesi evde kal günlerinde müzeleri sosyal medyadan ücretsiz ziyaret etme olanağı sunmak için yola çıkmıştı. Peki Türkiye'de nasıldı? Kültür ve Turizm Bakanlığı Covid-19 salgınının kültür sanat hayatını da sekteye uğratmasıyla Mart ayının sonlarına doğru sanal müze uygulamasını hayata geçirdi.
Turizmi en çok besleyen kültür sanat alanlarından milyonlarca nadide esere ev sahipliği yapan müzelerden ülkemizde 13'ü bu süreçte sanal müze ortamında ziyarete açıldı. Tarihin sıfır noktası olarak bilinen yabancı ve yerli turistlerce Güneydoğu Anadolu'nun en çok ziyaret edilen tarihi mekanlarının başında gelen Göbekli Tepe Ören Yeri, sanal müzeler içerisinde en çok görülen yerlerden biri oldu. Efes Müzesi sanal müzelerin içerisinde yine en çok ziyaret edilenler arasında yer alırken onu sırasıyla Anadolu Medeniyetleri Müzesi ve Troya Müzesi takip etti. Yerinde geziyormuş hissi uyandıran sanal müze uygulamasında ziyaretçiler müzeyi gezmeye istediği bölümden başlayabiliyor. Tarih meraklıları eserleri yakınlaştırarak inceleme fırsatı bulabiliyor. Gezenlere müzelerle ilgili mekanın ya da eserlerin tarihçesi sunulabiliyor. Dolayısıyla üç boyutlu olarak ziyaretçilere kapısını açan müzelerde camekânlı yapıların içinde muhafaza edilen nadide eserler net bir şekilde incelenebildi bu süreçte. Ayrıca Türkiye'de 18 24 Mayıs tarihleri arası Müzeler Haftası olarak kutlanırdı. Salgın sebebiyle ziyarete kapalı olan müzeler sanal turlarla ziyaretçilerini ağırladı. Ayrıca yine hatırlayacaksınız 2006 yılında Sabancı Müzesi tarafından organize edilen Picasso İstanbul'da sergisini vardı, hatırlayacaksınız. Türkiye'de ilk defa bir müze önünde ziyaretçi kuyruğu görmüştük o zaman. İşte geçici bir süreyle ziyarete kapalı olan Sabancı Müzesi de geçmiş sergilerinden bazı seçkileri dijital kanallarla paylaşıma açmaya başladı. Bunu da Picasso sergisiyle başlattı örneğin. Yine İstanbul'da Pera Müzesi'nde Düşlerin Kenti İstanbul, yanlış hatırlamıyorsam Kesişen Dünyalar, Elçiler ve Ressamlar sergileri üç boyutlu gezilebilir şekilde düzenlendi. Yine İstanbul'da İstanbul Modern, farklı kuşaklardan fotoğraf sanatçılarının bir araya getirdiği pandemi günlerinde Fotoğraf isimli bir çevrim içi sergi düzenledi. Evet, bu süreçte fark eden bir nokta daha var. Elbette bu durum ne kadar sürdürülebilir? Çünkü Kültürel sektörlerin çok da iç açıcı olmayan bir durum içinde oldukları da bir gerçek. Uzmanlara göre bu sürecin normale dönmesi 1 ya da 2 yılı bulacak, bu konuşuluyor. Tabii ki müzelerin kapanmasıyla eğitim ve kültür arasındaki bağın aslında ne kadar güçlü olduğunu da biz gördük. Sanal müzelerin koleksiyonlarının önemi tabii ki de yok sayılamaz. Ancak ne kadar yeterli, bu da düşünülebilir, sorulabilir. Dijital imkanların sağladığı esneklik aslında kullanıcıların sahip olduğu beceriyle de sınırlı. Dolayısıyla aslında şimdi bilgi teknolojilerindeki değişim eğitim platformunu içine alırsa biliyoruz ki yararlı olacak. Bir müzeci meslektaşımız Bülent Özdendi yanlış hatırlamıyorsam onda okumuştum. Müzelerin web sitelerinden erişim, çevrim içi müze turlarının, yani online müze turlarının işte ya da sanal gezi adını verdiğimiz ortamların bir bütün olarak görülen müze deneyimi için yeterli olmadığını savunuyor birçok meslektaşımız aynı fikirde aslında. Doğrusu ya da gereken diyelim aslında, ziyaretçinin bu sanal geziyi yaparken metinlere, görsellere, objelere, etiketlerine kadar bakabilmesi, videoları izleyebilmesi aslında esas diye düşünüyoruz.